Bahadır Bey, siz tam da program başlarken demiştiniz ki işte kadın derneklerine vurgu yapınca e, hemen stüdyomuza da Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı Canan Güllü de katıldı. Canan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sevgili Bahadır Bey'e de buradan sevgiler, selamlar.
Şimdi e, sizi de içeren elbette diyorsunuz ki işte kitle imha silahları hakkındaki teklifin meclisten geçmesi şiddete maruz kalan kadınların destek alamayarak daha da yalnızlaştırılmasına sebep olacaktır.
Evet. Şimdi bağlantıyı kuralım diyorsunuz değil mi?
Evet.
Ben bu stüdyoya e, Aile Bakanlığı, Adalet Bakanı ve Sayın İçişleri Bakanlığı'nın olduğu bir zirveden geliyorum ve orada da ilk sorduğum Sayın Bakan'a ne olacak bu kitle imha silahlarının içinde bizim e, kadın dernekleri değil ama dernekler, yani sivil toplum örgütlerinin hali. Yani bu cümleyi duyan bir kez üye olma fikrinden kaçacaktır. Kitle imha, imha silahları var, terörist var. Teröristin tanımı ne? Biraz önce sevgili Bahadır Bey'in söylediği üzere Türkan Hoca'nın konumları, bu süreç içinde yaşanacak olay ve hakikaten kitle imha silahı gibi bir önemli konuda gerekli düşüncelerin ortaya konması bu ülkenin vatandaşı olarak hepimizin görevi ya da parlamentonun tam bu anlamda görevi. Ancak biz bunu nesini tartışıyoruz şimdi? Bu arada hani yangından mal kaçırır gibi içine eklenen sivil toplum örgütlerine kayyum atanması, sivil toplum örgütlerinin hesaplarının bu anlamda açık şekilde denetlenmesi, yardım toplama faaliyetlerinin yurt dışından yardım gelecekse, ben de Sayın Bakan'a bunları söyledikten sonra şöyle bir cümleyle gittim hatta. Biz iki bin on beş yılında e, federasyonumuza gelen iki tane denetçi tarafından kırk beş dakika sonra kamuya yararı ünvanı elinden alınmış bir federasyonuz. Rapor yok, herhangi bir şey yok. Hı hı. Arkadan gitti. Ne oldu? beş yıldır hala o konuda bir adım gidemiyoruz. Yarın bin dokuz yüz seksenlerde yaşımız o tarihleri hatırlamak için e, uygun zeminde. E, o dönemlerde de ihbar edilirdi. Şu terörist işte şu faaliyeti yasal faaliyet içinde bulunmuyor. Bugün yarın benim şiddette yardımımı desteklemeyen onlarca medya yayını var. Hakkımda terörist diyen, faşist diyen, komünist diyen, feminist diyen, hep dördünü de yan yana koyan malum medya grupları var. Yarın aynı o teröristlikle ilgili cümlelerini getirdiklerinde ne olacak bu kanun çıktıktan sonra? Ben bu eylemi yapamayacağım. Covid on dokuz döneminde aslında bakanlıklardan ön alarak daha çok şiddet mağduru kadına ulaşan, daha çok mağduriyeti gidermeye çalışan ve bu mağduriyetlerin Covid'in iki bin yirmi bir etkisiyle daha da artacağı bir dönemde tedirginlikle, korkuyla iç içe geleceğiz.
Hı hı.
Varsa bir sorunun, bununla ilgili oturalım, tartışalım, konuşalım. Eğer bu konularda e, terörle ilgili dernekler varsa onların ayrıştırmasını nasıl yapılacaksa çözüm üretelim. Biz çözümden yanayız. Hani hep söylüyorum ben, bizim derdimiz e, bağcı dövmek değil, üzüm yemek. Üzüm yemenin ana noktası da bu ülkenin e, kamu idaresinin yapamadığı, eksik kaldığı noktada özellikle Türkiye'de kadın hareketinin daha önde olması nedeniyle Doğru fikirleri, doğru belgeleri, doğru destekleri ve çözümleri ortaya koymak.
Hı hı. Ne konuştuğunuza geleceğim şimdi, hemen Aile Bakanlığı'ndan geliyorum dediniz. Hemen Bahadır Bey'e dönmek istiyorum. Tabii bu konuyu da ayrıntılı bir şekilde e, kadın hakları diyoruz işte, e, maalesef haberlerde gelmeye devam ediyor. Her günde bir haber duyuyoruz. Taciz, istismar, e, çocuk hakları diyoruz. E, bir anlamda Bahadır Bey, yani örgütlenme mi e, engellenmeye çalışıyor? Yani örgütlenmenin önüne, hak arama mücadelesinin aslında önüne mi geçilmek isteniyor bu gelen tekliflerle?
Tabii ki öyle. Yani şimdi bakın, Türkiye'de bir her şeyin, yani yasamanın, yürütmenin, yargının tek bir kişinin dudağına bağlandığı bir sistem getirilmek istendi.
Hı hı.
Şimdi bu sistem öyle bir sistem ki içinde gerçekten demokrasi ve hukukun üstünlüğünü kabul etmiyor. Türkiye'de ne olursa olsun bunca işte geçirdiği darbelere, iki bin on altıdaki darbe teşebbüsüne, terörist, efendim ekonomik zorluklara, ona buna rağmen Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu yüz yılını neredeyse kuruluşunu üç sene sonra tamamlayacak çok büyük bir devlet. Ve çok köklü, ne olursa olsun demokrasi temelleri var. Ve halkı aslında demokrasiye bağlı. Hiçbir surette bir kişinin e, dudağından çıkacak sözlerle yönetilmeye razı gelecek bir millet değil bu millet. Bu millet hiçbir zaman mesela müstemleke olmamış. Hiçbir zaman bir başka devletin efendim e, şeyi altında, yönetimi altında tarihsel sürecinde hiçbir zaman yaşamamış. Yani bizim genlerimizde illaki ve illaki aslında demokrasiye sahip çıkmak var. Evet, biz on sekiz yıldan beri hakikaten bu demokrasinin çok zorlu bir sürecinden geçiyoruz. Ama insan ömründe çok uzun olan bir süreç, bir ülkenin tarihine baktığınızda ileride belki de işte derslerin alındığı ve yeni bir çok daha demokratik, çok daha hukukun üstün olduğu bir devlete, bir e, sürece geçtiğimiz bir dönem olarak yakın tarih olarak anlatılacak. Bakın, sivil demokrasi ne olursa olsun bizde çok canlı. Bakın yanınızda sevgili Canan Güllü oturuyor. Gerçekten benim kadın hareketinde Türkiye'de en fazla saygı duyduğum, yaptıklarına e, dostlarımın başında geliyor. Yani size nasıl ifade edeyim? Bundan tabii ki hoşlanmıyorlar. Çünkü baktığınızda, hele de kadın haklarına baktığınızda, çocuk istismarlarına, çocuk tecavüzlerine baktığınızda neden bu süreçte bu kadar arttı? Arttı çünkü daha dilinde, iktidarın dilinde kadını eşit gören bir anlayış yok. Yani cinsiyet eşitliğine inanmıyor. Cinsiyetin eşitliğini kadınla erkeğin fiziki gücüne indirip bu şekilde açıklamaya çalışan bir yönetimden bahsediyoruz. Yani Niyet bu olunca, gelinen e, efendim taban bu olunca ne olursa olsun siz e, kadınlara eşit iş, eşit öğretim, kadınlarımızı eğitelim, kadınlara istihdamı kazandıralım, kadınlar güçlü olsun, kadınlar ekonomik olarak ailede de ayaklarının üzerinde dursun, toplumda da ayaklarının üzerinde dursun. Ancak bu şekilde kadınlar e, erkeklerle eşit bir şekilde, bakın daha üstün de değil, sadece eşit, hukuk önünde, devlet dairesi önünde, ailede, sosyal toplumda vatandaş olarak eşit şartlar, eşit imkanlarla yaşasın diye sivil toplum uğraştıkça, bakın şu sivil toplumdaki kadınlara bakın.
Evet.
Bu kadınlar inanın hukukçulardan, akademisyenlerden çok daha fazla savunuyorlar haklarını. Yani hukukçu olmak gerekmiyor. Buna yürekten inanmak ve bu hak mücadelesini yapma azmi önemli. Türkiye'nin kadınlarında bu azim var. İşte iktidar bunu hazmedemiyor. Ama ister hazmetsin, ister hazmetmesin, isterse bu kanunları getirmeye çalışsın, iktidarları getiren de iktidarları götüren de kadınlardır. Ve bizim kadınlarımız daha fazla haklarının yenmesine hiçbir surette bu ülkede izin vermeyecekler. Bakın fikri hakları Twitter'ı da e, zapturapta almak istiyorlar. Efendim diğer e, bütün sosyal medyayı zapturapta almak istiyorlar. Yani sadece dernek vesaire değil ki, fikir fikir yansıttığınız, akıl aklınızın süzgecinden geçirerek kritize ettiğiniz her ortamı, her alanı kontrol etmek istiyorlar.
Hı hı.
E yok böyle bir şey. Türkiye buna izin vermez. Bunu da çok açık söyleyeyim. Türkiye buna izin vermez.
Ee, hemen hemen Canan Güllü'ye dönelim tabii. Ee, şimdi dedi ki Bahadır Erdem, biz niye şiddeti önleyemiyoruz? İşte yapılan uygulamalardan da bahsedince. Ama şimdi bu kanun geçtiği vakit kadın örgütlerinin kapılarına keyfi bir kilit vurulacak diyoruz ama işte tacizin, tecavüzün, e, istismarın rahatlıkla yayıldığı, e, adeta kol gezdiği bir hale de gelmeyecek miyiz?
Tabii ki, tabii ki. Tabii. <clears throat> Tabii ki yani iki bin on altı yılını hatırlayın. Bir gece yarısı tecavüz önergesini meclisten geçirmeye çalışıldı.
Hı hı.
Yine kadınlar ayağa kalktı. iki bin yirminin yine infaz yasası meclisten geçerken çocuk istismarı af, faillerine af getirilsin dendi. Orada yine kadınlar ayağa kalktı. Yani her kaçamak işlerinde kadınlar, kadın sivil toplum örgütleri, bireysel aktivistler ama hukuk normları içinde mücadelelerini yaparak taleplerini, geçmişten gelen hak arayışları mücadelesini sonlandırabilerek önünde bir engel teşkil edebiliyor. Şimdi ben her ay açıklamasam kadın cinayetlerinin sayısını, toplum ne zaman nereden bilecek sayısını? Bugün Sayın Bakan'a da onu söyledim. Yani her ayın birinde siz kadın cinayetlerini açıklamak zorundasınız. Bu kamusal olarak İçişleri Bakanlığı'nın görevi zaten. Ben gazete küpürlerinden toplayarak onları Bu anlama getirmemeyim, getirmemeliyim ama yarın Canan Güllü ya da Canan Güllü'nün yönetimindeki bir arkadaş ya da üye derneğindeki bir arkadaş terörle iştigal ediyor diye. Zaten bildirimlerimizin hepsini yapıyoruz biz dernekler beyannamesiyle dernekler müdürlüğüne. Bu anlamda bir şeyimiz yok. Sivil Toplum Başkanlığı bizim içimizi, dışımızı, bize nereden para geldiğini ya da ne kadar paramız olduğunu, kimlerle yol arkadaşlığı yaptığımızın her ayrıntısını zaten cezai müeyyideye girer.
Biliyor zaten hepsini. Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi bana diyor ki mesela kanun size dışarıdan, yurt dışından bir yardım gelecekse valiliğe bildirmeniz lazım. Geçtiğimiz ay Kasım ayındaydı. İzmir'de deprem oldu. İzmir depreminin üzerine Almanya'dan kadın dernekleri bir araya gelmiş, hatta vatandaşları bir dört bin lira mı beş bin lira mı ne bir toplam para gönderecekler.
Evet.
Şimdi ben o paranın acil alınıp bir vatandaşa iletilmesi anlamında bürokrasiye gideceğim. Herhalde e, valilikten izin alacağım. O aşamayı yaparken de zaten günler geçecek. O yardımın da esamesine hiç gerek yok. Sanıyorlar ki biz tonlarca yurt dışından paralar alıyoruz. Bu anlamıyla da onunla kendimizi ihdas ediyoruz. Bizim yüreğimiz var sevgili Elif. Biz gönüllülük yapıyoruz. Yani bu gönüllülük sadece Osmanlı'dan beri gelen, süre gelen kadın mücadelesiyle ilgili hakların kazanılması ve sahiplenmesi noktasında ve bu ülkede demokrasinin, çağdaşlığın, özellikle de altını defalarca çizerek laikliğin devam etmesi noktasında bu söylemleri kanunlarla, yasalarla ya da örgütlerin içinden örgütlenmeyi engellemeyle yapamazsınız. Bugün örgütün
Bakanlık ne diyor mesela? İşte görüştünüz, siz gerekçeleri ortaya koydunuz.
bu anlamıyla zaten kendi anlamıyla Türkiye'nin korunması, terörle iştigal etmemesi, bu ülkede bu tür faaliyetleri yapanlara karşı destek olmak değil, köstek olmak değil, işte bu anlamıyla önleme hukuku almak açısından söyledi.
Ne, nasıl bir karşılık alıyorsunuz?
Ben de aynı fikirdeyim. Bence de bu ülkede varsa terörist eylemler yapan örgütler, dedim ya, bütün bilgilerimizi zaten veriyoruz, oradan bellidir. Benim eğer kasama beş trilyon, on trilyon, yirmi trilyon para giriyorsa ve ben o parayı yurt dışına gönderiyorsam, buradan yardım toplamaları alıp yurt dışına gönderiyorsam mutlaka içinde bir şey vardır. Ama onu bakanlığın tespit etmesi için elinde zaten kanun olarak derne- dernekler kanunu var. O dernekler kanununu işletecek. Elemanı yetmiyorsa inceleme ve denetim yapmakta eleman alacak bu işleri yapmakta. Ama ben bu süreç içinde kadına şiddeti önlemek adına özel sektörden kaynak bul, o özel sektörü tamamlasın diye yardımlarda bulun, çalışma yap, sahada inceleme yap.
Hı hı.
Devletin bugün Alo yüz seksen üç hattının yetersiz kaldığı bir dönemde iki bin yirminin Mart'ında, Nisan'ında bizim acil yardım hattımız devreye girdi bu ülkede. Şimdi yarın kapınıza kilit. Belki diyecekler ki ya biz kilit vurmayacağız, niye kendinize kilit vurduruyorsunuz? Ama biz bu ülkede Geçmişi çok, çok kolay unutanlar değiliz. Geçmişte yaşadıklarımız var aklımızda. İhbarlarla işleyen düzenler vardı. Yalan yanlış bilgiler üzerine yedi kez mahkemeye gittim. Üstüme atılan iftirayı hala temizleyemedim. Bu ülkenin yargı sistemi sizi temize çıkarmaktan biraz artık geç kaldı. Burayı da düzeltmek lazım. Çabalar ve gayretleri olumlu hale getirelim. Bu konu siyaset üstü bir konuydu. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bekasıyla ilgili bir konudur. Teröriste finansman kaynağının içine bu ülkenin sivil toplum gibi benim kırk beşinci yılım federasyonumun kırk beş yıllık emek vermiş bir örgütün yan yana alınmasından gerçekten utanç duyarım. Var mı böyle bir iddia? Bugün yok, yarın olmayacağına emin değilim. Çünkü sesi çıkanlardanım, her zaman bağıran arkadaşlardanım. Demokrasi ve laiklik adına mücadele etmeye kararlıyız. Biz kadınlar ceza yasası yapılırken de ön plandaydık. Hatırlar mısınız bilmem, yürürlüğe girerken altı ay uzatılmasını istemişlerdi eksiklikler noktasında.
Evet.
Öngörümüz var, çalışma alanlarımız var ve bu konuda bu yasa taslağının yanlış yönde gittiğini tekrardan ben de söylemek isterim.
Ama işte zaten hani biraz önce belirttiniz ya, şimdi Bahadır Bey zaten bulunamaz mı? Mesela işte yasa dışı bir faaliyet varsa orada, e, ne bileyim bir terör faaliyeti bir şey varsa, e, zaten bunun bulunması için e, dernekler kanunundan bahsediyorsunuz mesela.
Elif Hanım, bulunmaz mı? Bulunmamasına imkan yok.
Zaten ortada olan bir şey. Evet.
Her türlü imkan var. Bulunmamasına imkan yok. Bakın bir şey söyleyeyim. Türkiye'deki kadın hareketi aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin e, kuruluş kanunları deriz biz mesela. Yani şer'i hukuktan laik hukuk sistemine geçmemiz, sivil hukuk sistemine geçmemiz yahut da kişi olarak ümmetten vatandaş, vatandaşlık hakkına geçmemiz. Cumhuriyet ne yapmıştır? Bize bunları kazandırmıştır. Kadına erkeğe eşit bir şekilde. Kadın hareketi, kadın hakları Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, belki de e, yapısının e, temel taşıdır, yapı taşıdır. Bu bizim bakımımızdan kadın hakları bir Avrupa devletinin çok çok daha ötesinde önem taşır. Çünkü tarihsel sürece baktığınızda Türkiye şer'i hukuktan medeni hukuka geçen, bunu başarabilen çok çok nadir olan bir devlettir. Yani bizim yaptığımız bir anlamda diğer devletlerin yaptığından çok daha önemli. Onun için Mustafa Kemal çok çok önemli, yirminci yüzyılın en önemli lideri. Bunu, bunu derdiği, başarabildiği için, bu değişimi ülkesinde başarabildiği için çok değerli bir lider. Şimdi kadın hakları onun için e, her zaman bir engel olarak görülmüştür. Ama Kadınlar ne kadar eğitildikçe, kadınlar ne kadar güçlendikçe, kadınlar ne kadar istihdamda yer aldıkça o ülke daha da ileri gider. Nitekim Türkiye'de de bunun oranı ve bu arttırıldıkça Türkiye Cumhuriyeti ileri gitmektedir. Ne zaman ki geriye düşerse o zaman bakarız ki ekonomik refah seviyesi dahil Türkiye o dönem itibariyle gerilemiştir. Bu iki kere iki dört, bu kadar açık. Şimdi bizler artık hani biraz ben İYİ Parti'nin genel başkan yardımcısı olarak biraz evvel de sevi, sayın vekilimizi dinlediniz.
Hı hı.
Yani neye, hangi hukuksuzluğa gözümüzü dört açmamız gerektiğini adeta şaşırarak bakar hale geldik. Hani dedi ya, yani son dakikada getiriyorlar, son dakikada biz ilgilenemeyelim, biz fark etmeden, fark ettirmeden geçirelim bütün bunları diye uğraşıyorlar diye. Böyle bir şey olabilir mi? Demokratik bir ülkede, hukukun üstün olduğu bir ülkede bakın ne kadar çok emek veren insanlar var değil mi ki? Canan Güllü Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı olarak bu ülkede belki de iktidarın en fazla sözünü dinlediği sivil toplum kuruluşu örgütüdür. Yani Canan Hanım'ı bu konuda bu tarafa bile koyabiliriz. Ama geriye kalan yüzde doksan daha söylediklerine ne kadar uyuyorlar, ne kadar uymuyorlar o ayrı mesele. Ama kesinlikle yaptıklarına saygı duyup kale alınıp dinlenildiğini biz hepimiz biliyoruz. E geriye kalanı, geriye kalan sivil toplum örgütlerinin eğer kendilerine yakın değilse yüzüne dahi bakmıyorlar. Şimdi sosyal toplumda Twitter'da çok komiğime giden geçen gün bir şey vardı. Bir genç yazıyor. Diyor ki ya diyor neyi kurtaracağımızı şaşırdık diyor.
Evet.
Yani kadınlarımı kurtaralım diyor. Efendim istismara uğrayan çocuklarımı kurtaralım.
Çocuklarımı kurtaralım. Hı hı.
Efendim altın madeni vereceğiz diye e, katledilen doğayı mı kurtaralım? Maden işçilerini mi kurtaralım? Patileri kesilen şeyleri mi, canları mı kurtaralım? Yani neyi kurtaracağımıza şaşırdık. Twitter'da e, ülke mi kurtarılır? Kurtarılmaz. Ama buradan aslında baktığımız şey her dakika karşımıza gerçekten insanı şaşırtan, hani ak- aklı başında bir insanın kabul etmeyeceği, etmesine mümkün olmadığı bir dolu şey çıkıyor. Her gün çıkıyor.
Sevgili Bahadır Bey, e, izninizle araya giriyorum.
Tabii tabii buyurun.
Tam dediğiniz cümleyle ilgili olarak e, şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milletvekillerinin her birinin masasına İstanbul Sözleşmesi'ni ve bu İstanbul Sözleşmesi'ni savunan derneklerin terörist olduğuna dair beyanatlarla kitapçıklar var.
Evet.
Şimdi biz e, onu tartışırken terör finansmanı konusu devreye girdi aslında. E, bugün itibariyle e, bu çalışmalara dur demeyi iktidar olarak kendilerinde görev görmeyen, ben parlamentoya girerken en son İki yıl yasaktan sonra bir kez girdim, artık girmiyorum da. Üstümün nasıl arandığını iyi biliyorum. Peki bu kaynaklar içeri nasıl girdi? Bu kaynaklar içeride onca milletvekiline nasıl dağıtıldı? Peki dağıtıldı da içinde suç unsuru oluşturan o cümlelerle ithamlara neden hala meclis başkanı?
Kin ve nefret var mesela içinde işte.
Tabii ki, tabii ki ben varım.
Ee,
Yani Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu, bunun yanı sıra diğer, benim de posta kutuma geldi. Dava açacağız, bu ayrı mesele ama buradan önce sivil toplum olarak benden önce Adalet Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı'nın ve Meclis Başkanı'nın devreye girmesi gerekiyor. Onlar bu ülkede benim hakkımı savunsun. Ben bir adım geri durayım kendi hakkımda, her şey demokratik, çağdaş.
Evet.
Ortada benim emek sarf edeceğim bir sorun yoksa niye ben de kendimi yorayım, bir yerlerde dinlenir hayatımı yaşarım ama ortada bizi savunabilecek haklarımızı bırakın, üzerine bir de taş koymaya çalışan bu zihniyetle mücadele etmeye çalışırken terörün finansmanı kanunun içine de sivil toplum örgütlerinin girmesi, yani akıl alacak iş değil.
Şimdi böyle bir kitapçık gönderiliyor ve e, İstanbul Sözleşmesi de hedef alınıyor bu kitapçıkta.
Evet.
Onu bir e, aktaralım.
Belli ifadelerle.
Hı hı.
Ya, e, sözünüzü kestim. Salı günü İYİ Parti'deki makamımda salı günü zarfın içinde duruyordu bu salı. Bu ne dedim? İşte açtım baktım, içinden bu çıktı. İnanamazsınız. Bu dedim ne kadar nasıl büyük bir rezalet. Ama hani dedim herhalde siyasi partilere yolladılar. Meclisin içine bütün vekillere dağıtılmak üzere o kitapçığın girmesi, mecliste kuş uçmuyor kuş. Bizler siyasetçiler olarak nasıl girip çıktığımızı çok iyi biliyoruz. kırk tane kartla efendim izinle önceden araştırıla nasıl konulabilir iktidar partisinin ve meclisin e, şeyi olmadan, izni olmadan o suç unsuru taşıyan kitapçıklar her bir vekilin masasına. Yani olmayacak bir iş.
Ama zaten o iktidarın bir vekili dememiş miydi ki İstanbul Sözleşmesi'ne e, ya da Genel Başkan Yardımcısı İstanbul Sözleşmesi kaldırılsın diye söyledi. İşte burada yaptıklarınız, bu anlamıyla e, uygulamalarınız, şimdi evet hep söylüyoruz, e, İstanbul Sözleşmesi var, altmış iki seksen dört sayılı yasa metni var elimizde, bunları uygulayıp ve hakikaten arkada iki bin yirminin e, ortalarından beri ciddi çalışmalar arka planda yapılmasına tanıklık ettiğim bazı konular var.
Aynen öyle.
Ama bir taraftan e, kaynağın toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden olduğunu bildiğimiz bir konu var. Yani hem nalına hem mıhına işleyen bir düzenek var. Dolayısıyla da evet, e, biz bazen davetiye göndermeye kalkarız e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. on şeyden hani dereden su atlamamız lazım ki o davetiyeler posta kutusuna girsin.
Ama kitapçıklar gayet rahat, <laughs> gayet kolay bir şekilde giriyor içeri.
Nasıl giriyor? Kimden giriyor? Ne amaçlanıyor? Bunların her biri e, tartışılmalı ve bu vatandaşlar terörün finansmanıyla sivil topluma eşit görecek bazı yayınların kurbanı olmamalı açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Şimdi tabii kitle imha silahları hakkındaki bu teklif görüşülüyor. İşte bir taraftan onun içindeki biz hep dernekler diyoruz, işte hukukçular diyoruz, Yani o kadar geniş bir durum ki buradaki olay. E, kitle imha silahlarının haricinde her şey var zaten, onu görüyoruz. E, bununla ilgili yarın görüşülecek tabii, artık bizim de vaktimiz daralmış. Yarın görüşülecek ama e, ne kadar ne yaparlarsa yapsınlar. Ne olur Canan Hanım, kitapçık da dağıtılsa, e, o ifadeler de kullanılsa. İşte biz bu farkındalığı son zamanlarda daha da net görmedik mi? E, sokakta işte bir dans olayı gerçekleşti mesela, mecliste de bu yankılandı. Bütün e, dünyaya yayıldı yani. Ki dünyada örnekleri olan birçok durum vardır kadınların hareketleriyle ilgili.
Ya kadın hareketinin önüne gem vurulmaz. Bunu söyleyeyim. Bir kere bu örgütlenme, kadın örgütlenmesi. Bakın çevrede de kadın örgütlenmesi var.
Hı hı.
İnsan haklarının içinde de kadınlar var. Biraz önce sevgili Bahadır Bey'in söylediği üzere kadınlar her yerde olmaya devam edecek. Mesele teknolojinin gelişmesiyle dünya ülkeleri arasında iletişimin artması. Ama kendi ülkemizde bununla yan yana, yani finansman ve örgüt kelimesinin yan yana gelmesiyle bir algı da yaratılmaya çalışılıyor ya, o algıyı da temize çekeriz. Çünkü yaptığımız her şey ortada. Şeffafız biz. Bizim kendimizi anlatmaya bile gerek yok. Ben Hı hı. Türkiye'nin seksen bir ilinde sokakta gezdiğimde kimin beni nasıl tanıdığını çok iyi biliyorum ya da örgütümün tanıdığını ya da o örgütün nerelere, kimlere nasıl fayda gösterdiğini de biliyoruz. Ben e, hep söylemeye özen gösteriyorum özellikle şu dönemlerde. iki bin yirmi dünya için çok farklı olacak. Evet, bir taraftan Covid'in getirdiği yoksullukla sıkıntılar var ama bir taraftan da Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kadın başkan yardımcısıyla kadınlar hem siyasette hem e, mücadelenin içinde artık kendini daha fazla gösterecek.
Evet.
Finlandiya'daki kadın örgütlenmesi hükümet anlamında ya da Arjantin'deki kürtaj eyleminde Türkiye'deki kadın hareketinin destek vermesiyle başarıya ulaşması gibi kadınlar doğru bildikleri sözleri ve eylemleri yapmaktan değil geri kalmayacak diyoruz her
İktidarlar değişir dedi Bahadır Bey.
Ve biz
zaman.
Peki.
burada iki dakika söz alayım ve belki biz bir kadın e, lideri Türkiye'de e, Cumhurbaşkanı inşallah göreceğiz. E, gün gelecek seçimlerde. Burada da Sayın Genel Başkanımızı Cumhurbaşkanı olarak görmeyi çok arzuladığımızı altını çizmek istiyorum doğrusu.
Şimdi bu Bugün bugün bir e, tweet paylaştı biliyorsunuz, bir mesaj paylaştı Meral Akşener. Tabii ona da eve dön çağrıları halen devam ediyor Bahadır Bey. <laughs> Genel merkezdeki çalışmaları bitirdik, evime dönüyorum dedi <laughs> bugün. E, eve dönüş mesajı farklı oldu <laughs> e, Sayın Akşener'in.
Evet, Sayın
Evet. E,
Kadınları birileri yönetmeye çalışıyor ama kadınların kendi aklıyla kendi...
hayır, kadınlar o kadar akıllı ki, o kadar zeki ki işte o mesaj mesela bunun bir örneği.
Güzel mesaj.
Yani böyle bir cevap e, hakikaten e, çok anlamlı ve çok akıllıca bir cevap.
Evet. Evet.
Dolayısıyla kadınlar çok akıllı e, her alanda diyelim.
Her alanda.
E, Bahadır Bey, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Aslında e, tabii ki bu kitle imha e, olayı, bu teklif e, birçok şeyi kapsıyor, birçok alanı kapsıyor ama biz biraz kadınlara daha ağırlık verdik. Bugün biraz torpil geçtik kendimize. <laughs>
Ben, <laughs> ben sevgili Canan Güllü ile birlikte e, zannediyorum şimdiye kadar çıkmamıştı. K R T televizyonu bir araya getirdi bizi, değil mi?
Evet, bunu hatırlayacağız.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
Görüşmek üzere.
Peki efendim, çok çok teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar, iyi günler diliyorum.
Sağ olunuz. Sağ olunuz. İyi akşamlar diliyoruz. Canan Hanım, çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, önümüzdeki süreçte özellikle bu işte İstanbul Sözleşmesi, o kitapçık dağıtıldı, ona dair aslında şöyle bir yılı nasıl geçirdik ee, bunu bir değerlendireceğiz tabii.
Kesinlikle verileriyle.
Ee, hem kadın siyasilerden de o mesajları alarak bir yıl bizim için iyi geçmedi, maalesef iyi geçmedi. Bütün bunları değerlendireceğiz. Bir cümle verelim tabii size, son cümlenizi.
Tabii ki e, hep söylüyorum, geçmedi, geçmiyor ve geçmeyecek de. Bu bir ön yargı değil. Göstergeler bize onu gösteriyor. Kadın yoksulluğu ve yoksunluğu had safhada. Ciddi bir önlem almazsak, hani genç işsizliği diyoruz, Covid'in yarattığı işsizlik diyoruz ama kadın yoksulluğu çok bariz şekilde çocukları da, evet çocukları da bağladığı için bunları konuşalım, önlemler almaya, bu anlamda güçleri birleştirmeye, hani birbirimizi ötelemeye değil, güçlerimizi birleştirmeye yönelik bir iki bin yirmi bir yılı bekliyor bizi.
Pandemiyle daha da artan bir süreç. Hı hı. Yani bu siyasi parti ayrımı olmadan olsun elbette.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çağrımızı yenileyelim. Çünkü e, A K P'li kadın milletvekillerinden de o görüşleri almak istiyoruz. Onlar da mutlaka bir şeyler yapıyorlar aslında. Ama e, bir yerde bir noktada tıkanıyor mu, kalıyor mu, e, içlerine çok siniyor mu? Onu da sormak istiyoruz.
Ben e, siyasetin hala e, kadını karar mekanizmalarında net gösterdiğine inanmayanım. Çünkü o meclis merdivenlerinde mutlaka temsil edilen bütün partilerin kadın arkadaşları yan yana gelip bir kadına dair konuda tek ses verdiği zaman mücadelede yol arkadaşlığımız çok daha güçlü devam edecektir.
Hı hı.
Ona inanıyorum ben.
Hı hı. Peki, çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, e, kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanının önlenmesine ilişkin bir kanun teklifi var. Buna tabii sivil toplum kuruluşları, herkes, e, muhalefet özellikle başta olmak üzere yardım toplamalarla ilgili düzenlemeler, birçok başlık var. Hukukçular, teklifle avukatlara müvekkilini bildirim zorunluluğu geliyor. Bu bir anlamda muhbir mi oluyor artık avukatlarda? Derneklerin alanları daraltılıyor. Ee, buna dair tepkiler devam edecek.
Önemli oranda bir daralma süreci mi yaşayacağız? E, ve bir büyük de bir yara mı açılacak? Muhalefet bugün en çok onu dillendirdi. Yarın o görüşülecek o kanun teklifi. Biz de oradan gelişmeleri e, ve muhalefetin tepkisini, derneklerin, sivil toplum kuruluşlarının tepkisini de ekranımıza taşıyacağız diyelim. Ankara saatini noktalayalım. Hoşça kalın.